Haluk Levent Pınar Gültekin'le ilgili paylaşımından dolayı özür diledi. Lütfen bağışlayın. Pınar Gültekin'in eski sevgilisi tarafından öldürüldüğünün ortaya çıkması sonrası sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Haluk Levent gelen tepkiler üzerine takipçilerinden özür dileyerek paylaşımını sildi. Haluk Levent paylaşımında şunları yazmıştı. Kızlar, Haluk abinizin tavsiyesi. İlişkinizin ilk günlerinde erkek arkadaşınız kıskançlık ile başka bir durum ile az da olsa şiddet uyguluyorsa hoş görmeyin. Hatta bazıları gibi bunu sosyal medyada gösterip erkeğim benim demeyin. Şiddeti meşrulaştırmayın yoksa ölürsünüz açıklamasını yapmıştı Haluk Levent. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.